Başkanım, kimsenin kimseyi terbiye etmesiyle ilgili bir mesele değil Beykoz'un meselesi. Bakın geçen hafta ben söyledim. Millet Bahçesi protokolünü kimin yaptığına önem vermeden uğraştık dedim. Spor, Çavuşbaşı Spor Salonu'nu kimin yaptığına önem vermeden devam ettirdik dedim. Hibeyi almışsınız, hibe yanmasın, ihalesini yapmışsınız, paramız olmadığı halde, müteahhite para vermediğiniz halde bitirdik dedim. Spor salonu önemli bir konu. Burada varsa bir sorun ortaya çıksın, Beykozlu çocuklar girecek oraya. Benim de çocuğum gelecek. Ben de belki orada yüzeceğim. Bunu, siyas bunu siyasetin bir ortağı, siyasetin bir amacı yapmanın da bir anlamı yok bence. Biz hizmetten bahsediyoruz ama İ B B, İ B B bize bir şey sallamıyor, bir şey göstermiyor oradan. Biz de söylüyoruz, İstinye Çubuklu feribotu Beykoz'un acil ihtiyacıdır. Benim bununla ilgili sosyal paylaşımım da vardır. Benim arkadaşlarım da bu görüştedir zaten. Ama siz Ulaştırma Bakanlığı'na aldınız bu konuyu. Biz yapamıyoruz. Buyurun siz yapın, sizi alkı-, ayakta alkışlayalım. Beykoz'a hizmetse buyurun yapın. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür